FutbolArena ekranlarına 4-2-3-1 programına hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi Mustafa Demirtaş'la birlikteyiz. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Biz programın adını 4-2-3-1 koyduktan sonra herkes üçlüye döndü. <laughs> Süper Lig bir üçlü ligi olmaya başladı. Güzel. Böyle bir yol verdik.
Yavaş yavaş Serie A'ya dönüştük diyebilir miyiz abi?
<laughs> Aynen. Gerçi de Galatasaray'da farklı işler olabilir, konuşacağız.
Galatasaray kararsız da kaldı.
<laughs> Evet.
Arada hala. Abi hızlı bir giriş yapalım.
Hı hı.
Güzel maçlar vardı bu hafta. Ben ilk olarak Beşiktaş Trabzonspor maçını ele almak istiyorum seninle birlikte.
Hı hı.
Nasıl bir karşılaşma izledik? Çünkü haftanın en önemli karşılaşmalarından bir tanesiydi. Beşiktaş neleri doğru yaptı maçta?
Bir kere Solskjaer gerçekten Atletik Bilbao maçındaki görüntüsünün tesadüf olmadığını gösteriyor günden güne Beşiktaş'ta. Çünkü açıkçası çok takımı değiştirecek henüz bir transfer gelmedi. İki tane genç oyuncu geldi. Bence Arroyo takımı değiştirecek bir oyuncu aynı zamanda. Ricardo'nun biraz daha süre alması zaman alabilir. Devreye girmesi. Orta sahada biraz daha rotasyon var çünkü Amir de geri geldi. Oxlade de orada forma giymeye başladı. Ama Arroyo bence yakın zamanda 11'e dahil olacak ve işin rengini de değiştirebilir dribling özelliğiyle. Ama Beşiktaş mesela şu iki maçı hayal et. Sivasspor deplasmanda galibiyet. İçeride Trabzonspor'u yeniyorsun. Ve Beşiktaş'ı bu kadar uzaklaşmış, şampiyonluk yolunda uzaklaşmış değil de Galatasaray Fenerbahçe'ye yakın. Hadi 7 puan olsun fark, hani oralarda şampiyonluk yarışında hala içerisinde dahil de gibi de hayal etsen iyi bir virajı döndü demez misin? Mesela Sivas deplasmanında kazandın, içeride Trabzonspor'u yendin.
Dersin abi. Öne açık.
Evet, yani bunu mevcut kadroyla yapmış olması Solskjaer'in bence çok büyük bir artı. Yani 2 ay önce Maccabi'ye karşı tek kale pozisyonlar yaşayan bir takımdan bahsediyoruz. Hem mental anlamda takım değişti, hem daha yapışık oynamaya başladı. Daha belirgin bir oyunu var Beşiktaş'ın. İşte oyun kurarken üçlü kuruyor diyebiliyoruz. Masuaku kendisini Kansbek'e atıyor. Hatta bu şekilde gol geldi. Masuaku Kansbek'e attı, Rafa Silva çıkardı, oradan gol geldi. Tabii eksiklikler var. Topla çıkarken hatalar olabiliyor. Yediği golde olduğu gibi. Ama özellikle ben Beşiktaş'ta en gelişim kaydettiği konunun yerleşikken kolay kolay pozisyon fırsatı vermiyor artık. Ve en ideal stoper olmamasına rağmen Paris'te de daha kavuşamadı Solskjaer yani.
Evet.
Emirhan da şahane oynuyor bu aralar. Orası ayrı, ayrı konu ama normalde yani Emirhan Uduokhai varken bir de stoperlerde beklerinde, burada beklerin artık Beşiktaş'ın değiştirmesi lazım dediğimiz kaç tane program var. Ama aynı beklerle devam etmiş olmasına rağmen bunu aşılamış olması iyi bir teknik direktör olduğunu gösterir.
İki tane sol ayaklı stoperle başarmış olması da bence çok önemli bir şey.
Evet.
Yani <laughs>
Yırtacak kağıt yok mu? <laughs> Ali abi gibi. <laughs> O iki solak stoper demişken. Ali abi de çok seviyorum. O yüzden takılıyorum burada. Çok severim kendisini.
Selam olsun buradan.
<laughs> Selamlar.
Zor yani abi iki tane sol ayak stoperle oynamak.
Ben iki solak stoper deyince ben yırtacak bir şey arıyorum. O yüzden sordum.
<laughs>
<laughs> Yani o ben biraz şeye bakıyorum. O futbolcunun kalitesine bakıyorum. Hani iki solaktan ziyade. Mesela Saiss Kore'de olmuştu. Saiss sağ stoper oynayabilmişti.
Evet.
Öyle bir Beşiktaş'ın zirve yürüyüşü vardı hatırlarsan onun.
Ama Roman Saiss daha lider karakterli bir stoper olduğu için kurtarabiliyordu.
Tabii. Onu demek istiyorum zaten. Kaliteli iki adam olunca durumu kotarıyor. Tabii ki en ideali solak, sol stoper, sağlak, sağ stoper. Bu en ideali. Normalde sağ ayaklı çok stoper olduğu için iki tane sağ ayaklı stoper de çok fazla var.
Evet.
Liverpool öyle oynuyor mesela.
Evet.
Van Dijk fark etmiyor mesela. Van Dijk'i her yere koyabilirsin.
Aha, Van Dijk çift ayağı da kullanabiliyor.
O da var, doğru. Yani Emirhan ama beklediğimden çok iyi oynuyor gerçekten. Şu anda Beşiktaş kadrosunu gözümün önüne getiriyorum. Kim beklentimden daha öte performans veriyor dersen Emirhan acayip oynuyor. Mesela Emirhan'ı tercih ediyor Solskjaer. Solak olmasına rağmen ya bu çocuk sahada yine durumu daha iyi kotarır tercihini daha tecrübesiz olmasına rağmen uluslararası seviyede Udoka'ya göre Emirhan'ı tercih ediyor. Ve çok da güzel atakları çıkartıyor bölgeden tek paslarla.
Tek hamleleri de bence yerinde gayet. Anında sert müdahale yapabiliyor sırtı dönük oyuncuya.
Paulista gelince acaba kim solda birinci stoper olacak? Sanki Emirhan şu anda önde gibi.
Bence Emirhan olabilir.
Emirhan Paulista'ya devam edecek gibi gözüküyor.
Çünkü Simon Banza mücadele etmesi zor bir oyuncu.
Evet.
Ona karşı da bayağı etkili performans sergiledi Trabzonspor karşılaşmasında.
Doğru, kesinlikle.
Abi bir parantez açmak istiyorum Beşiktaş'la ilgili. Arthur Masuaku parantezi.
Hı hı.
Bütün Beşiktaş taraftarları şu konuda birleşti. Baba biz sana ayıp etmişiz. <laughs> Bizi ne hallere soktun? Sene başından beri niye böyle oynamıyorsun dediler Arthur Masuaku'ya. Masuaku'nun yükselişini nasıl değerlendiriyorsun? Bu Solskjaer'in gelişiyle birlikte oluşan sistemle mi yükseldi?
Yani Solskjaer'den sonra kötü maçı yok galiba.
Yok, evet.
Yani çok iyi maçları var. Ortalama maçları var. Kötü maçı yok. Bilbao maçının en iyilerinden bir tanesiydi. Bu son maçın, Trabzon maçının en iyilerinden bir tanesi. Bence sistemde büyük katkı var ama şimdi Masuaku gibi oyuncuları evvela kafa olarak hazırlamanız lazım. Solskjaer birçok oyuncuyu kafa olarak adapte etti. Mesela Oxlade'de de bir dokunmaya çalışıyor. Ki hala sözleşmesi var çünkü Oxlade'in pek gidesi de yok. 1,5 yıl daha sözleşmesi var.
Evet.
Haliyle öyle çok hamle şansı da olmadığı için, mevcut oyuncuları kullanmak zorunda olduğu için psikolojik olarak oyunculara çok fazla dokunduğunu görebiliyoruz. Masuaku en çok bu konuda katkısı oldu. Daha odaklı çünkü bir ay öncesine kadar yuhlanıyordu yani. Ve haksız da diyemezsin taraftara. Böyle gamsız bir şekilde bir hali vardı. Şimdi hem çok daha odaklı ve çok daha etkisi de yüksek. Taktik olarak da bence Beşiktaş'ın oyun kurarken üçlü kurması, Svensson'u daha sağ stoper gibi kullanması, Masuaku'yu solda çizgide özgür bırakması da etkili oldu. Mesela Masuaku'yu derinde top kullandırmak zorunda bırakırsan hataya açık bir oyuncu. Çünkü kafası hep hücumda, gitmek istiyor. Gitmek isteyen bir sol beki savunmadan top aldırırsan orada hatalı pas verme ihtimali daha yüksek. Ama sol kanat bek gibi daha hücum bölgesinde topla buluşturursan tam tersi olumlu etkisi olur. Bence doğru kullanımda var taktik olarak da.
Peki abi Beşiktaş'la ilgili son olarak da Immobile çok eleştiriliyor performansından dolayı.
Hı hı.
Sence Beşiktaş'ın Solskjaer'in oyununa bakarak nasıl bir forvet profiline gitmesi gerekiyor yazın, yaz transfer döneminde?
Burada bir Beto örneği vermiştik. Beto şu anda Premier Lig santrafor olmaya karar verdi. <laughs> Yedekken bir fırsat buldu.
Evet.
3 maç 4 gol falan attı.
Ama hep çok iyi santrafordu.
Çok iyi santrafor. Tam yırtıcı forvet. Ben yırtıcı forvet deyince şu anda aklıma Beto beliriyor resim olarak. <laughs> Yırtıcı forvet diye tabir vardır ya.
Bir de şey var abi, Enzolo.
Öyle mi diyorsun?
Enzolo da tam o tarz olması lazım. İtalya Ligi'nde oynuyordu o da, sonra Premier Lig'e gitti, tekrar İtalya'ya döndü.
O ya şu an Beto bende bir numarada o konuda. Beşiktaş'ın da öyle bir yırtıcı forvet <laughs> ihtiyacı var. Yani hem fiziksel olarak zaman kazandıracak. Bazen boşluk bulduğunda kendisi de topla kat edecek. Solskjaer United zamanında da bu tip patlayıcı oyuncuları çok severdi ve çok kullanırdı. Premier Lig'de bet olmadı acaba şey olur mu mesela? Nketiah şöyle satın alma opsiyonlu kiralama Nketiah gibi.
Ya da Southampton sularına uçup Paul Onuachu.
Onuachu orada 11, o da 11 oyuncusu oldu.
Ama alırlar abi. Onuachu'nun sözleşmeyi uzatmayacaklar.
Gerçi öyle evet.
Yani o mecbur biraz küme düşmeyi de garantilediler.
Ama oynatıyorlar şu an. Ki düşecek de gibiler bu arada.
Evet.
Bir çırpınış var ama düşecek gibiler de aynı zamanda.
Çok puan farkı var.
Evet.
Zor oradan çıkması.
Çırpınma yetmeyecek gibi. Premier Lig'de son 3 takım düşecek gibi. Yani şu an kim varsa şöyle baktım üsttekilere geçecek kimse yok. O 3 takım gider. Evet yani küme düşmelerini de baz alırsak Onuachu da olabilir. O da bu sisteme uyar. Yani Beşiktaş'ın kısacası uzun vurmak zorunda kaldığını topu orada tutabilecek Immobile'den farklı olarak o fiziksel güce sahip. Bazen de geçişlerde kendisi de topla hareket edecek. O yüzden yırtıcı forvet tanımını kullanıyorum. Kendisi de topla hareket edecek bir santrafor çok işin rengini çok fazla değiştirir. Solskjaer bu tip bir santrafora da kavuşamadan oyunu değiştirdi. Bir de böyle bir santrafor olsa. Her hafta Beşiktaş taraftarları şunu görüyorum. Santraforları yer değiştir 5 olurdu. Bak geçen hafta Mana'yı koy Immobile yerine 5 olur. Şimdi Banza'yı koy bu oyunda 5.
Evet.
Gerçekten öyle bir durum var. Eksik yani Immobile de artık yaşını da gözetince hem stili de en iyi Immobile de bu şeyde olmayabilir bu arada. Yani en iyi Immobile de tam randımanda olmayabilir bu formasyonda. Biraz daha kuvvet arıyor çünkü bu oyun. Öyle bir 9 numara gidecektir Beşiktaş.
Zaten
Eldekilerden de Mustafa Erhan bu profile bence en yatkın. Yani Semih'ten de biraz önde Mustafa Erhan.
Semih zaten biraz daha bu sistemde kanatta oynamaya daha müsait gibi.
Evet. Mustafa Erhan sanki zamanla rotasyonda daha önlere gelecek gibi bu sistemde.
Ama Beşiktaş'ın bence önümüzdeki sene için iki tane forveti alması gerekiyor.
2 mi diyorsun? 1 yeter ya.
İki bence abi.
Çok açık, çok açık var. Bir tane yabancı yeter 9 numaraya.
<laughs> Galatasaray Rize karşısında zorlanarak 3 puan almayı başardı.
<laughs>
İlk olarak ilk yarıdaki oyunla başlayalım abi. İlk yarıda çok etkisiz bir Galatasaray vardı.
Hı hı.
Bunun sebebini sen neye bağlıyorsun?
Evet zor maç oldu ama zor maç olmasını bekliyorduk ya Rize deplasmanında. Rize de Ocak ayından beri büyüklere karşı hep maçları zorlu hale getirdi. Beşiktaş maçında çok iyi oynadı zaten. Galibiyeti kaçıran taraftı.
Fenerbahçe maçında.
Fenerbahçe maçında da sonuna kadar götürdü. İşi eksik kalınca artık şansı kalmadı. Galatasaray'a karşı da bence belli bir süre çok zorladı. Daha fazla gol pozisyonu girdi özellikle ilk yarıda. Yani burada Galatasaray için önemli olan gerçekten 3 puandı. Bazı deplasmanlar öyledir. Mesela Sivas deplasmanı, Rize deplasmanı. Buralarda kazan yeter yani. Ama Galatasaray'da biraz da bile bile lades oldu bence ilk yarıda. Yine Mertens 11'deydi. Okan Hoca çok daha erken bence bu değişikliği yapması gerekiyordu. Yani değişikliğin saha içerisinde değil de Metin Hoca'nın böyle güzel tabiri vardır Metin Tekin'in. Yanlış 11'de çıkarsan doğru değişiklik <laughs> yaparsın diye.
Ya 60'tan sonraki takım Galatasaray'ın asıl sahaya çıkması gereken takımdı. Lemina'lı. Yani Lemina orta sahada olduktan sonra Gabriel Sara'nın da performansı çok belirgin bir şekilde arttı. Ve bana Mertens'in yapıp da Sara'nın ön tarafta yapamayacağı bir şey söyleyebilir misin?
Yani şu an için söyleyemem. Eskiden olsa bir tane söylerdim de.
Hangisini söylerdin?
Ya Mertens daha net forvet koşusu atabilir Sara'ya göre.
Ha, evet, eskiden söylerdin.
Evet ama şu an atamıyor.
Ama Sara'nın da Championship'te çok golü var topsuz koşuyla.
Evet.
Yani bayağı ceza sahası gibi, hatta ekstra Mertens'ten farklı olarak kafa golü de atabiliyor. Fiziksel avantajı da var.
Zaten girdi bir tane pozisyona, kafa pozisyonuna olmadı.
Hemen girdi, evet.
Evet.
Yani kapıda bekliyormuş çocuk. Benim <laughs> bir atın da bir iki gol at kafaya çıkayım diye. Ama Sara'nın Mertens'e göre ekstrası çok fazla var. Mertens'in yaptıklarını Sara zaten yapıyor. İşte topsuz koşu, alverler, uzaktan şut Mertens'in arada var ya öyle sürprizli. Sara da yapabiliyor. Her şeyi yapabiliyor zaten. Kilit pas Sara'da da var. Ekstra çok daha tempolu. Top rakibe geçince sadece preste değil, Mertens orada rakibi bozarsan belki pas arası falan yapabiliyordu. Ama Gabriel Sara diyelim orta sahayı kompakt bir savunmaya çektin ki bunu tercih etti ikinci yarıda Galatasaray. Oraya da 3. orta saha gibi katılabilir. Ve bence en büyük farkı Mertens'e göre Mertens yaş aldıkça artık topu ayağından çok çabuk çıkartıyor. Kendisi fizik olarak güvenmiyor. Yani iki alayım vereyim biraz hareket edeyim. İlk yılında bunları yapıyordu. Sergio ile bir alverleri vardı. Şimdi aldığı topu savunma arkasına atıyor hemen. Bunlar da top kayboluyor. İlk yarıdaki kötü oyun, kopuk oyun bence en başta bundan kaynaklandı. Sara topa basabiliyor, alver yapabiliyor, daha top Galatasaray'da kalıyor, daha yerleştiriyor takımı. Sara, Torreira, Lemina orta sahasına geçtikten sonra Galatasaray çok daha yerleşimi de doğru oldu. Ve skor da yavaş yavaş geldi aslında. Yani şeyi hissettirdi. İlk yarıda çok daha gittili geldiliydi. Hatta Rize'nin daha fazla gol şansı vardı.
Evet.
İzlerken onu hissediyorsun. Atarsa Rize atar gibi hissediyorsun. Ama 60'tan sonra Lemina oyuna girdikten sonra Galatasaray birazdan atacak galibayı hissettirmeye başladı. Yani geç geldi gol, bir duran topla geldi ama o ağırlığı koydu. Bence bu doğru formül oldu. Sonrasında da devam edecek gibi.
Abi Mertens konusuyla ilgili şunu sormak istiyorum. Ön tarafta ikili forvet tercih ediyor genellikle Okan Buruk. Tabii üçlü oynadığında bu şekilde tercih ediyor. Şu an hani biz dörtlüye döndü 60'tan sonra. Hatta ikinci yarıda direkt dörtlüye dönerek başladı.
Evet.
Ama üçlü formasyona devam edeceğini varsayarak ve iki forvetle devam ederse Osimhen, Mertens arkaları Sara, Lemina, Torreira şeklinde olamaz mı?
Hı hı. Osimhen Mertens. Mertens öyle mi atıyorsun?
Evet. Ahmet Kutucu'nun yerine Mertens'i atıyorum.
Ha, ikinci forvet gibi.
İkinci forvet gibi.
Buna benzer şey Yunus da oldu aslında.
Evet yani biraz o şekilde oynayabilirler.
Yani Yunus'un rolünü Sara'ya veriyorsun. Orta sahayla Lemine'ye ekliyorsun.
Evet, ekliyorum.
Ya bu da olabilir ama bence Mertens 11'de yer açacak bir performansı da yok. Yani Mertens o dediğin eski topsuz koşuları inanılmaz yapan, çok acayip skora katkı veren bir oyuncu olsa, eskisi gibi biraz daha dribling yapabilen bir oyuncu olsa 11'de yer açmaya çalışırsın ama şimdi oradaki opsiyon, çok daha fazla opsiyon var yani ikinci forvet oynatmak istersen de. Bu arada Morata sakat zaten. Bence Morata dönene kadar formasyon bu olacak.
Büyük ihtimal bence de artık öyle olacak.
Daha 4-3-3 ya da işte 4-2-3-1 gibi Sara, Torreira, Lemina orta sahası. Şalay, Barış Alper gibi oyunculardan kanat çıkacak ve Osimhen tek olacak gibi. Yunus da iyileşirse o da kanatlardan bir tanesi olabilir. Hatta ihtiyaç da var bu arada.
Fenerbahçe maçında.
Yunus gibi biraz daha delici bir kenara ihtiyaç var. Yani tipik çünkü 4-3'e geçilince Şalay, Barış Alper biraz benzer oyuncular. Yani bir de topla sallanacak kilit Sara da bu olabilir burada.
Evet bence de.
Sara da bunu yapabilir. Yunus Sara daha hani topla sanacak. Yusuf Demir böyle kullanılabilir. Sanki Morata dönene kadar derbi dahil olmak üzere Galatasaray dörtlüye döndü gibi. Cuesta da artık kenara.
<laughs> Nasıl buldun abi Cuesta'nın performansını?
Cuesta için burada da konuşmuştum. Yani ilk etapta Kaan'ın yerine dahil olacak bir sağ stoper olduğu için çabukluğuyla vesaire durumu kotarır. Yani fena adam değilmiş dedi. Tamam, bir noktadan sonra kesmez. Çünkü pozisyon alma becerisi, hamle becerisi zayıf bir oyuncu olduğunu söylemiştim ama bu erken oldu biraz yani. Göz olumsuz batma işi erken oldu. Takımdan da kaynaklı. Çok kopuk oynadı Galatasaray.
Evet.
Hele ki dörtlüye dönülünce Cuesta'ya bence yer yok. En fazla şu olur. Frankowski öne atılır sağ bekten. Hani skor alırsın. Frankowski'yi sağ öne ya da sol öne atarsın. Sağ beke Cuesta konulabilir. Dengeli bir oyunda. Yani çabukluğunu kullansın vesaire. Onun haricinde dörtlü sistemde kullanılması da zor. Bir oyuncu haline gelecektir.
Peki Frankowski'nin ilk başını sormak istiyorum. Sence nasıl bir performans sergiledi Frankowski?
Ya şimdi böyle dünyanın en iyi futbolcusu sorusu soruluyordu ya 10 yıl önce filan. Yani herkes daha fitken, Ronaldo, Messi fitken. İşte Arda Turan da sorulmuştu böyle. Yani Messi'yi dünyadan saymıyorum, o yüzden en iyi futbolcu <laughs> Cristiano Ronaldo demişti. Yani şimdi Osimhen'i maçın adamı demek biraz şey oluyor. Osimhen zaten otomatik maçın adamı. Bu adamın ne işi var gibi izliyorsun her maçı. O ayrı bir konu Osimhen. Normalde Süper Lig'de olmaması gereken bir adam denk geldi. Galatasaray çok iyi bir iş yaptı. Büyük fark yaratıyor. Bir de kafayı da takmış yani. Hani sadece Osimhen olması yetmiyor. Bir de kendisini de parçalıyor böyle.
Bir de maç sonu sesi falan kısılmış bağırmaktan.
<laughs> Evet yani kendisini de hem parçalayan adam aynı zamanda. 100 milyonluk adam kendisini de böyle parçalayan adam da o.
Çok ilginç gerçekten.
Her türlü. Onu bir kenara bırakırsak bence maçın adamı Frankowski'ydi Galatasaray adına. Topla buluşma sayısı zaten Galatasaray'da en fazla isim. Topu en fazla kendisine gösteren isim Frankowski. Ters ayakla çok net bir kenar orta yaptı ve bu konuda büyük katkı sağlayacağını hissettirdi daha ilk maçta. Çünkü ceza sahasında Osimhen var. Terste Barış Alper oynadığında o girecek arka direğe ya da Şalay oynadığında o da kafa topuna çıkan bir oyuncu. Hatta Morata döndüğünde, Morata Osimhen'le çift santrfor'a döndüğünde yine 3-5-2 oynadığında hem Morata hem Osimhen hem de en dış kulvardan kopup gelen Barış Alper 3 tane uzun ceza sahası içerisinde Frankowski'nin kenar ortası. Çok
Az önce söyledik, Sara girebiliyor ceza sahasına.
her Sara da doğru, o da 10 numaraya atıldığında o da girecek oraya.
Lemina çift yönlü de çok sürpriz koşular atabilir ceza sahası içine.
Evet, onu hani 6 gibi kullanılır muhtemelen. Ama Lemina'da duran toplarda katkısı olacak.
Evet.
Galatasaray uzun bir takım oldu yani şu anda. Ama akan oyunda Frankowski'nin kenar orta becerisi çok çok büyük fark yaratacak. O şimdiden ilk maçtan belli etti. Bir de şey de çok iyi. Bir standardı da var Frankowski. Mesela bu maç çok iyi oynadı diyoruz ya. Önümüzdeki 5 maçta aynı şeyi söyleyeceğiz yani.
Evet.
Frankowski zaten bunu oynuyor dedirtecek bir standardı var, evet.
Standartı olan bir oyuncu. En temiz oyuncu da öyle oyuncudur.
Aynen öyle.
Ben Şalai'yi de o yüzden çok beğeniyorum. Hep belli bir seviyede oynuyor. Çok inişi çıkışı yoktur Roland Şalai'nin de. O yüzden çok beğenirim. AZ Alkmaar rövanşına geçmek istiyorum abi. Onu sormak istiyorum sana. Galatasaray'ın sence şansı var mı?
Ya burada taraftarlar ikiye bölünmüş durumda. Kimisi de sosyal medyada görüyorum ya hiç Osimhen'e falan yormaya gerek yok Morata'da sakatken derbi öncesi.
Evet.
Bu turu kaybettiğimizi kabul edelim, yedek çıkalım diyen var. Ama bence yani tur tabii ki yüksek oranda gitti ama Galatasaray %100 elendi de diyemiyorum. Futbol bu. Çok böyle geri dönüşler gördük. Osimhen de kafaya takmışlığını <laughs> görünce Yani bu aynı reaksiyonu AZ Alkmaar'a karşı da gösterebilir bu arada. Hani ilk maçta ben yoktum, görünsüz filan.
Olabilir.
Çünkü öyle bir adam gibi gözüküyor Osimhen. İlk 15 dakikada 1-0. O uğultu, gürültü, iç saha gürültüsü. Yani sonuçta genç bir takım. Ve Galatasaray'ın en iyi oynadığı şey pres. Pres yapması gereken, gerçekten pres yapması gereken bir maç. Yani belki çoğu maçta bazen de pres yapma, topa bas diyoruz ya, işte AZ deplasman bu kadar eksiksin, biraz da topa basması gerekir Galatasaray.
Bu olması lazım.
Mesela ilk maç için öyle bir senaryo gerekirdi. Ama burada hakikaten zaten 3 farklı geridesin. Pres şart. Galatasaray'ın iyi yaptığı şey. Bütün fiziksel pres yapacak oyuncular sahada, Osimhen sahada. Öyle bir baskı ben imkansız görmüyorum.
Yani bir anda kopabilir. Çünkü daha önce Real Madrid'e karşı oldu. Bir 15 dakikada 3-0'a gelebilir maç.
Ya evet, hiç belli olmaz. Yani çok örneğini gördük. Üst düzey turnuvalarda örneğini çok gördük. Mesela Deportivo'nun Milano ile işi var böyle. İçeride 4-1 rövanşı mıydı o da, 3-0 mı? Yani 3 farklıydı o da.
Galiba.
3-0'dan 4-0 galiba. 3-0gelip 4-0 kazanıp elemişlerdi.
Liverpool Barcelona var.
Şey de var. Barcelona Paris Saint-Germain var.
Paris Barcelona, Paris Saint-Germain var. Son dönemde çok fazla oldu.
Evet, çok olabiliyor yani. Ben gerçekten hatta imkansız değilden ihtimale vara yakınım ben. Hani imkansız değil bir deneyimli, ben ihtimal var gibi görüyorum. Oyuncuların odaklılığına bağlı tabii ki. Onlar ne kadar istiyor ona bağlı. Okan Hoca ne kadar isteyecek, nasıl bir kadro kuracak ona bağlı. Ama bence durum imkansız değil.
Lemina'nın olmaması tabii ki bir dezavantaj.
Gerçekten pek de hazır değilmiş. Sadece <laughs> işte 10 tane ikili mücadele.
<laughs>
Bayağı canavar gibi oynadı abi. Hiç gerek yoktu o işe.
Hazır hali nasıl Lemina'nın onu merak ediyorum ben şu an.
Ya bir de sanki takım Newcastle United'da <laughs> herkes böyle omuzu vuran dağıtıyor.
Evet.
Dan Burn'ler falan var sadece. Galatasaray zaten fiziksel çok kuvvetli oyuncuları yok genel olarak bakılınca. Hatta fiziği düşmüş bir takım olduğu için eleştiriliyor. Lemina'nın hazır olmayan hali zaten olumlu anlamda göze batacağı belliydi. O biraz anlamsız iş oldu listeye dahil olmaması.
Son olarak da Fenerbahçe'ye geçelim abi. Fenerbahçe Kasımpaşa karşısında stabil bir oyunla kazandı. İstediği sonucu aldı. Sen genel olarak maçı nasıl değerlendiriyorsun ilk olarak?
Bu dediğin şey bu arada tam Jose Mourinho'nun isteyeceği şey, biliyor musun?
Evet.
Sezon başından beri bunu hayal ediyordur. Stabil bir oyunla kazanalım. <laughs> Çünkü Jose Mourinho'nun tanımı bu. Ve üçlü formasyonu karar verdikten sonra bir karar verdi Jose Mourinho bir noktada buna. 3-4-1-2 abi bizim sistemimiz bu. Saint-Maximin yedek kulübesinde takılıyor mesela. Yani girebileceği zamanlarda da girmiyor.
Evet.
Yani çünkü karar verilmiş. Oyuncu değişiklikleri de buna göre yapılıyor. Yine aynı formasyon devam ediyor. Dzeko başlamadıysa Dzeko oyuna dahil oluyor. Talisca başlamadıysa o oyuna dahil oluyor. Bir kere Cenk de girdi. Yani sistem bu. Ne olursa olsun. Ha, bunun tempo dozajı farklı olabilir. Skoru ararken daha baskı yapabiliriz. Skoru tutarken daha derinde savunabiliriz. Ama diziliş bu. Oyunumuz bu. Ve Alanya maçı nasıl stabil? Yani normal standart oyunuyla kazandı.
Tabii tabii.
Alderweireld maçını standart oyunda 3'e gitti.
Çok rahat adalet maçı.
Çok rahatmış yani, dengeli bildiğini oynayarak 3'e gitti. Ve bu Jose Mourinho'nun bence ta Mayıs ayından beri, imza attığı günden beri hayali olan bir şeydi. Çok denemeler yaptı. Oyunculara baktı, formasyonlara baktı. Sonuçta bir formasyon, bir oyuncu grubuna karar verdi ve Fenerbahçe'de kendi ritminde maç kazanmaya devam ediyor. Bu maçta onlardan bir tanesiydi. Yani Avrupa dönüşü, derbi öncesi Kostić gibi oyuncuları sakındı. Kart cezasında olduğu için onun oynatmadığı, Oldukça da eksik bir kadro olmasına rağmen o standart oyunuyla kazanmayı başardı. Tabii ki işte maç baş eksik oyuncular olacak. Bazı konuları daha eksik yaptığı anlar da olacak. Mesela bu maçta kenar ortalarda biraz zaaf verdi. Amrabat, Levent ikisi birden olduğu için sadece Skriniar var stoper fiziğinde. Kenar ortalarda problem yaşadı Fenerbahçe. Orta saha geçişli çok fazla oldu.
Evet.
Mert Hakan sonuçta Szymański ve İsmail seviyesinde de değil tempo olarak.
Sakınarak oynadı.
Bazı isimler olmayınca aynı şey olmadı. Dzeko'nun olmayışı aynı şey olmadı. Oyuna sonradan girdikten sonra farkını gösterdi. Ama genel itibariyle Fenerbahçe'nin oyunu artık belli. Bence bu değerli bir şey.
Ya Fenerbahçe ile ilgili sene başında oyunu soğutmaya çalışırken yani topu rakibe bıraktığı zaman hep bir tedirginlik vardı. Bence o tedirginlik ortadan kalktı şu anda.
Hı hı.
Geçirgen o kadar değil, Fenerbahçe daha iyi alan kapatıyor ve daha kolay bir şekilde top çalıyor rakiplerinden.
Evet. Kesinlikle.
Sene başında bu şekilde değildi. Çok rahat geçiliyordu savunma ve pozisyona giriyordu rakipler daha fazla. Ne Kasımpaşa ne Alanyaspor ne de Anderlecht bulamadı pozisyon.
Özellikle Anderlecht maçı bu konuda çok güzel bir referans.
Evet.
Hatta ben Servet 8'de Avrupa takımı gibi galibiyet başlığını atmıştım. Hep Avrupa takımlarında gördüğümüz, ya bu adamlar çok da kendisini parçalamıyor ama nasıl 3 attı diyorsun ya böyle, bizim rakiplerimizde oluyor genellikle. Ya adamlar çok da kendisini parçalamadan geldiğini attılar. Dengeli pozisyon vermiyorsun. İkinci Jose Mourinho demek zaten Avrupa takımı demek. Yani her gittiği her kulüpte Avrupa'da mutlaka belli bir seviyede başarı elde etmiş bir teknik adam. Yani kariyeri düşüşteyken Roma'yla kupa almış bir adam yani. O yüzden o da buraya bence ayrıca dikkat ediyordur. Fenerbahçe'nin hakikaten normal, standart bir oyun tutturarak bu şekilde maç kazanması şunu da sağlıyor. Bu daha uzun vadeye yayabileceğim bir oyun olur. Mesela diyelim bir takımın ana planı pres. Bunu uzun vadeye yaymak çok kolay olmayabilir. Hem fazla sakatlık verirsin, hem takım yıpranır, hem de bunu 90 dakikaya yayman da çok zor. O yüzden Liverpool'da mesela Arne Slot'tan sonra daha başka bir şey geçti. Anlık presler ama topa basmayı da bilen bir takım ve iki kulvarda çok başarılı. Fenerbahçe'de bence çok dengeli. Yani pres gerektiği zaman onu da yapıyor yani. Önde de çıktığı oluyor.
Onu soracaktım abi. Sence ya benim bana göre bir tane bir savunma stratejisini değiştirdi Jose Mourinho. Oyuncular birebir de daha önde basmaya başladı üçlüyle birlikte.
Hı hı.
Özellikle kanat bekleri ve sol stoper dediğimiz Levent Mercan sürekli çıkıyorlar ileri.
Evet.
Biraz daha Skriniar ve ortadaki Amrabat daha geride kalıyor. Bunun Fenerbahçe'nin oyununda o preste topu geri kazanma süresinde etkisi olmuş mudur acaba?
Kesinlikle ve bunun da ben bir ezbere oturduğunu düşünüyorum. Çünkü şuna dikkat ediyorum ben. Fenerbahçe beşli bir hatla karşılıyor. İki de orta saha var önlerinde. Yani 7 tane blok, 7'li bir blok var orta saha civarında. Sanki antrenmanlarda şöyle bir metot çalışılmış. Sahanın belli bölgelerinde oyuncular kendilerine ayırmış. Yani şu bölgeye düşerse şu oyuncu atılacak öne, şu bölgeye düşerse bu oyuncu atılacak. Ve iki tane adamın birden çıktığını görmüyorsun.
Evet, çok
Ya Levent Mercan çıkıp bozuyor, diğer hat bozulmuyor. Bazen Skriniar da kendisini atıyor öne.
atıyor.
O bölgeye düşürse diğerleri ama pozisyonunu koruyor. Bu yüzden mesela Fenerbahçe eskisi kadar çok pozisyon vermiyor. Çok daha dengeli.
Ligin ilk yarısında aslında bunun sıkıntısı çekti. Hem Lille maçında, Saraçoğlu'ndaki Lille maçında hem Galatasaray maçında Lille'in sol açığı ve o zaman sol açıkta oynayan Yunus Akgün Fenerbahçe'ye karşı hep bekten içeri doğru Geçtiği anda paylaşım sıkıntısından, evet galiba o olması lazım Lille'de.
Evet. Hı hı. Usam Şarai değil mi?
Çizgiden kendini içeri doğru attığı zaman paylaşım sıkıntısı çekiyorlardı. Ben Lille maçında tribündeydim. Çağlar sürekli Mert Müldür'e şey diyordu. Al yapıyordu.
Evet.
Mert Müldür Çağlar diyordu ya senin alman gerekiyor.
Şimdi mesela öyle bir hareket görmüyorsun.
Yok. Çok rahatlar.
Herkes demek ki Jose Mourinho o yüzden süre istemiş. Yani adam diyor diye bana maç lazım.
Evet.
Bu takımı alıştırmam lazım. Normalde teknik adamlar ya çok yoruluyoruz, Avrupa maçı keşke olmasa <laughs> gibi şeyler de görebiliyorsun. Jose Mourinho tam tersi maç oynamamız lazım. Milli aralardan şikayetçiydi. İşte bay haftalarından şikayetçiydi. Hakikaten de bu Ocak ayında çok yoğun bir fikstür oldu. Avrupa Kupa, Türkiye Kupası, Lig. Hani 3 günde bir maç var. Hala daha devam ediyor. En son sadece şimdi bir ara ki yine yok. Anderlecht rövanşı var.
Yok, Perşembe maç var.
O kadar ilk maçta bitirmiş ki artık maçı yok gibi.
<laughs>
<laughs> Maçı yok gibi hayal. Bu da hani hem oyuncuları daha taze tuttu, yedekleri dahil olmak üzere, hem de kafasındaki oyunu daha adapte etmesini sağladı.
Pek geliştirmesi gereken yön sence ne abi Fenerbahçe'nin bu oyunda?
Eleştirme değil de şu olabilir. Dzeko çok önemli. Yani birçok kritik oyuncu var tabii ki.
Bağlantı olarak.
Artık Skriniar çok kritik. Çünkü en orijinal stoper. Fred bence olağanüstü oynuyor bu arada. Fred şu aralar geçen senenin de üstüne çıkmış olabilir. Çünkü rol olarak daha farklı bir rolü var. O kadar göze batmıyor. Ama acayip nefes aldırıyor takımı yani.
Abi Kasımpaşa maçında bir ara gelip bizim evde de birine basacak diye bekledim yani.
<laughs>
<laughs> Orta sahada basmadık yer bırakmadı.
Bir de tek kaldı adam ya.
Evet.
Yanında Mert Hakan aynı tempoyu veremedi. Çıkışlarda da çok etkili. Atağı da fazla kaldırıyor.
İlk gol En-Nesyri'yle attığı pas.
Tabii. Ama Dzeko çok başka olay. Yani Dzeko ile hem ceza sahasında iki santraforum var hem de oyun kurarken iki tane on numaram var. Bu çok büyük lüks yani. Bunu başka bir oyuncu yapamıyor. Talisca yapamadı mesela. Talisca da forvet. Ha ben de işi bitireyim gibi düşünüyor En Nesyri gibi ki bitirir de. Alanya'da attı kafa golünü. O konuda bitiricilik konusunda çok iyi bir oyuncu. Ama Dzeko başka bir adam. Ve Fenerbahçe'nin kadrosunda bunu yapacak ikinci oyuncu da çok gözükmüyor. Yani 9-10 numara aynı anda oynayacak.
Yok gibi. <laughs>
Çok bir oyuncu gözükmüyor. Haliyle Dzeko çok önemli. Dzeko'nun varlığı çok önemli. Bence Fenerbahçe şimdiden genç genç Dzeko da bulması lazım.
O da çok zor abi, nereden bulacak?
Zor.
O zaman derbiye yavaştan bir bakış atalım.
Hı hı.
Sence nasıl bir maç izleyeceğiz?
Son zamanlarda en son maç çok gollü geçtim. Onun öncesinde daha kısır pozisyonlu maçları izliyoruz. Yani Fenerbahçe Galatasaray derbilerinde. Galatasaray Fenerbahçe derbilerinde de aynı şekilde. Bence yine çok yüksek tempolu, heyecanlı yüksek ama pozisyon kolay kolay iki takımı birbirine vermeyen bir maç izleyebiliriz. Çünkü Fenerbahçe'nin oyun tarzını artık biliyoruz. Bu demin bahsettiğimiz gibi belli bir alanı kompakt savunuyor. Kolay kolay geçiş yemiyor Fenerbahçe, yerleşik haldeyken de fırsat vermiyor. Galatasaray'da üçlü orta sahaya geçince bence saha dağılımı çok daha doğru oldu ve Lemina bence banko oynayacak Fenerbahçe'ye karşı. Yani Torreira, Lemina, Sara üçlü orta sahasıyla çıkacak çünkü aksi halde Mertens olursa ve Fenerbahçe aksi bir skor alırsa Okan Hoca'nın ciddi şekilde tahtı sallanır. Yani doğru görülmüşken bunu yapmaması.
Evet.
Yani bunu yaptıktan sonra ters skor o kadar yine etkilemeyebilir. Çünkü doğrusunu yaptı der insanlar en azından. Yani Rize maçında iki farkı gördük. Yani ilk yarı ile ikinci yarı farkını gördük. Lemina'nın da eklenmesiyle Galatasaray da dengeli bir orta saha kimliğine kavuşacak. Ve Galatasaray da bence çok o presin oyununu oynamayacak bu kez Fenerbahçe'ye karşı. Geride eksik yakalanmak adına. Yani çok net bir taktik savaşı göreceğiz. Daha çok orta saha mücadelesi gibi. İkili mücadele başarısı çok önemli hale gelecek. Ve sürprizli girişimler. Yani bireysel yetenek farkı da çok önemli hale geliyor. Şimdi iki takıma bakıyorum böyle. Aslında bireysel yetenek bir taraftan Yunus Akgün vardı. Son zamanlarda devreye girmedi. Diğer tarafta da bireysel yetenek Saint-Maximin, o da hani ilk maçı derbide her şeye rağmen Fenerbahçe adına en iyisiydi. Sanki burada o bireysel yetenek dediğimiz şey fiziksel farklılık olacak. Fiziksel olarak fark yaratma olacak. O da Galatasaray'da Osimhen. Fenerbahçe'nin savunma hattı nasıl olacak bilmiyoruz şu an.
Djiku galiba dönüyormuş abi.
Djiku dönüyorsa oynayacaktır. Çünkü fizik olarak Amrabat da iyi performans var ama şimdi Osimhen'in varlığını düşününce kenar orta, Frankowski'nin kenar ortaları, bence Yusuf da oynar bu arada.
Evet. Yusuf da oynayabilir. Çağlar'ın da %85 ihtimalle dönme ihtimali varmış ama Çağlar dönse bile kadroda olacak sadece. İlk 11'e düşünülmüyormuş.
O muhtemelen Skriniar, Djiku, Yusuf olur.
Büyük ihtimal öyle gözüküyor.
Daha fizikli olur. Yani çünkü Osimhen'in acayip bir fiziksel avantajı var. Diğer tarafta da En Nesyri. En Nesyri de çok zorlayacak. Yani fiziksel olarak zorlayacak.
Evet.
Hem çıktığı hava topları, ters kademede eşleşirse mesela beklerle. Kendisini bazen bu tip oyuncular onu yapıyor. Kenar ortada beklerin önüne doğru atıyor kendisini. İki tarafın da santraforu çok kritik bu maçta, bakalım.
Zaten santrafor için <laughs> o biraz o yüzden izleyeceğim ben maçı, öyle gözüküyor.
Santrafor savaşı ya. <laughs>
Peki orta sahada kim daha çok birbirine üstünlük kurar?
Yani şimdi Lemina dahil olunca sayısı olarak Sara, Torreira, Lemina tempolu oyuncu sayısı daha fazla ama Fenerbahçe'nin de ezberi daha iyi bu konuda. Yani merkezde o kalabalıklaşma işinde ezberi daha oturdu. Galatasaray daha yarım saat oynadı bu oyunu.
<laughs>
<laughs> Fenerbahçe daha uzun süreli oynadı. Yani orada Tadic'in, Dzeko'nun oradaki bağlantıya gelmesi, Kostić de merkezi sıkıştırıyor. Sağ kanat bekte kim olacak hocam onu merak ediyorum. Oğuz Aydın çok iyi performans var ama savunmada hala eksikleri var. Hücumdaki Oğuz Aydın mı yoksa Osayi mi her şeye rağmen? Bakalım.
Merakla bekleyeceğimiz bir derbi olacak yani.
Evet.
Ben merakla bekliyorum.
Derbiden sonra artık konuşacağız burada.
<laughs> Evet. Ben de derbinin kilidinin Edin Dzeko'nun bağlantı oyunu olacağını düşünüyorum. Galatasaray Edin Dzeko'nun bağlantı oyununu kesmeyi başarırsa bence Fenerbahçe'yi bayağı bir kısıtlar. Ama orayı çözemezse eğer Fenerbahçe çok rahat hücum etmeye başlar ondan sonra.
Hatırlarsan Fatih Terim Beşiktaş'ta yarıştığı sezon Talisca'nın böyle bir rolü vardı. Tam bağlantısı yoktu ama ikinci forvet rolü vardı.
Evet.
Çok kritikti. Donk'u direkt başına verdi.
Başına vermişti.
Direkt 6 numarada oynatıp Fernando'yu 8'e çekip Donk'u eşleştirmişti ve işe yaramıştı. Muhtemelen Lemina çok yakın oynar.
Olabilir, olabilir.
Dzeko'ya çok yakın. Yani stoperler çıkmaz bence Dzeko'ya. Stoperleri çıkartırsan çünkü bir bağlantı orası kırık diş demek.
Tabii onu Jürgen Klopp Liverpool'da çok yapıyorlardır. Firmino sürekli bağlantıya geldiği için stoperler artık bir sene sonra çıkmamaya başladı.
Evet. Tabii.
Orta saha 6 numara alıyordu onu direkt. Ve o da Liverpool'u sıkıştırmıştı bayağı.
<laughs> Mantıklı olanı. Dzeko çünkü Davinson'la bile eşleşse o kuvveti koyabilecek bir oyuncu.
Evet, en kötü faul alıyor.
Sırtını dayayıp bağlantı yapacak bir oyuncu. Bence o yüzden Lemina direkt eşleşecek. O hat bozulmayacak gibi.
Bakalım.
O yüzden tam bir taktik savaşı ya. Böyle en ince detaylar çalışılacak bakalım.
Maçtan sonra detaylı bir şekilde konuşuruz.
Aynen öyle.
Peki abi, ekleyeceğim bir şey yoksa
Yorumları da bekliyoruz. Siz nasıl derbi bekliyorsunuz? Sizin için kritik oyuncular kimler? Yorumlara bekliyoruz.
Önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.